Çok garip değil mi Mahua? Ağlarsın diye düşündüm. Bağırırsın, çığlık atarsın. Kocandan ayrı kalmak seni mahveder sandım. Ama şuraya bak. Burada hiçbir endişe duymadan yemek yiyorsun. <laughs>
Yaşattıklarının aynını yaşayacaksın Rudra. Ve hikayenin sonunda sen kaybedeceksin. Öleceksin. Bense galip geleceğim. Unutma bunu. Ve Aryan'ım bir gün beni kesinlikle kurtaracak. Sen, sen hiçbir şey yapamayacaksın. Hiçbir şey yapamayacaksın.
Ben hiçbir zaman kaybetmem. Bunu sakın aklından çıkarma. Her zaman kazanırım.
Sen bir aptalsın. Ayrıca yanılıyorsun. Çünkü hayatın kanunu bu Rudra. Burada kötülük her zaman başarısız olur.
Ben bu kanunu değiştireceğim. Kazanan ben olacağım. Rudra Kapadia.
Tanrı'nın yardımıyla bu yerden mutlaka çıkacağım.
Gauri, sen küçük bir çocuk musun? Şu bebeklerle oynamayı bırak artık. Benimle futbol oyna.
Hayır hayır oynamayacağım. Çok işim var. Bu bebek bugün evleniyor.
Onu daha sonra evlendirirsin. Hadi gel bizimle şimdi futbol oyna.
Hayır, şimdi gelmek istemiyorum.
Sen benimle oynamazsın ki. Unutma, en son seni yenmiştim.
Evet, en son hile yaparak kazandın sen.
Öyle mi? O zaman tekrar yapalım.
Meydan okuman kabul edildi.
Ne yapacağım? Benim, benim bir şekilde buradan çıkmam gerek. Bir, bir yol bulmalıyım. Bir yol bulmalıyım. Ne yapacağım? Havalandırma. Bu havalandırma penceresinden yardım için birini çağırabilirim belki.
Topu Rişna attı. O yüzden o getirecek.
İyi tamam, getiriyorum. Bu top nereye gitti? Şimdi nasıl bulacağım?
Bu, bu Rişna'nın sesi. Yani ben ailemin yanındayım. Rişna! Rişna!
Annemin sesi.
Rişna!
Sanırım annem beni çağırıyor.
Rişna canım!
Top. Ama çok yükseğe gitmiş. Onu oradan nasıl alacağım?
Yüce Tanrım lütfen, lütfen aileme ulaşmama yardım et. Rişna!
Hey, neden burada duruyorsun? Hadi gel.
Tanrım beni nasıl bir sınavdan geçiriyorsun? Lütfen aileme yardım et Tanrım.
Baba?
Mahua'nın kızının işi. Hey!
Rişna! Ah!
Ne kadar çabalarsan çabala Mahua, her girişimin başarısız olacak.
Amca, neden bizim topumuzu oraya attın?
Evet amca, neden dışarı attın?
Bugün çok oyun oynadınız değil mi? Biraz ders çalışın. Gidelim mi?
Top. Ne, ne, nerede? O Rishna'nın sesiydi. Yani ben bu odada kilitli mi kaldım? Hemen buradan çıkmanın bir yolunu bulmalıyım.
Affedersin Gauri. Bunu yanlışlıkla yaptım. İnan bana, bilerek yapmadım.
Yalan! Bilerek yaptın. Bu bebeği bilerek kırdın. Çünkü ben seninle oynamadım diye.
Cadı kız, torunumu yine sen mi ağlattın? Eğer Mahua olmasaydı inan seni bu evden hemen kovardım.
Babaanne ne yapıyorsun? O daha çocuk.
Bunları uzun zamandır duyuyorum. Onu affetmekten bıktım artık. Gauri hadi gel.
Mahua olmaktan ve bu çocukla uğraşmaktan usandım artık. Merak etme canım. Ben yanındayım. Ha? Ağlama sen.
Ama babaannem...
Böyle yapma canım. Bilmiyor musun? Babaannen hep böyleydi. O iyi biri değil. Çok yaşlandı. Bunadı tabii. Ama sen korkma. Ha? Ben varım. Neyse hemen gelirim. Hı?
Annem babaannem için hiç kötü konuşmazdı. Ama bugün çok garip konuşuyor.
Bu kız durduk yere torunuma zarar verdi. Onu öldürmek mi istiyorsun?
Neden böyle bir şey isteyeyim? Gauri benim kardeşim.
Sus! Gauri senin kardeşin değil. Yürü.
Dur babaanne. Canım, babaannen yaşlı. Yaşlı insanlara her zaman saygı göstermelisin.
Annem babaannem hakkında hiçbir zaman kötü konuşmadı. O zaman...
Götürün onu buradan.
Bırakın gideyim. Bunu isteyerek yapmadım lütfen. Paraya ihtiyacım vardı.
İhtiyaçların için olsa da hiç kimse kanunları suistimal edemez. Götürün dedim. Dinle. Oğlunun tüm ihtiyaçlarını karşılayın, olur mu?
Çok insanı içeri attırdın. Hiç vicdan azabı çektiğin oldu mu? Ya masum birini suçladıysan?
Olmadı. Masum hiç kimseyi suçlamadım. Görevim neyse sadece onu yaptım. İnsanlara ve topluma yardım ettim.
Ama kimse öylesine suç işlemez. Mecbur kalabilirler. Yakınları için olabilir.
Sen bana her insanın iki seçeneği var demiştin. İyi ve kötü. Hangi yolu seçerse seçsin, iyi ya da kötü olacağını kendisi belirler.
Bırakın gideyim. Bırakın. Beni buraya öylece kapatamazsınız. Lütfen beni bırakın. Kimse duymuyor mu?
Konuşma. Komiserim ona kulak asmayın dedi. Sus.
Nasıl sessiz kalayım? Neden beni dinlemiyorsun? Benim küçük bir çocuğum var. Bırakın ona gideyim.
Neden bugün böyle sorular soruyorsun ki? Ha? Bizden konuşalım. Konuşmayalı bayağı oldu. Artık zaman sadece bizim.
Benim küçük bir oğlum var. Bırakın ona gideyim. Bırakın beni. Bırakın lütfen.
Oh!
Mahua, neden?
Çünkü senin yüzünü sevmiyorum. Artık o yüzünü görmeye katlanamıyorum Aryan. Dayanamıyorum. Senden çok nefret ediyorum. Nefret ediyorum.
Mahua, nereye daldın? Ne oldu Mahua, sen iyi misin? Mahua, sorun mu var? Cevap versene. Bak, boş ver. Seni anlıyorum. Galiba biraz zaman lazım, değil mi? Yani istediğin kadar zaman olacak. Ben seni beklerim. Eğer bir şey demek istersen her zaman söyleyebilirsin. Ben en iyisi gideyim.
Aman Tanrım. Ah, öfkene hakim olman lazım İmarti. Dikkatli olmalıyım. Ya, ya o aptal benden şüphelenseydi?
Artık buna dayanamıyorum Rudra. Dayanamıyorum. Yeter artık, yeter. Aryan'ı gördüğüm zaman bana yaptığı her şeyi, her zulmü hatırlıyorum. Kanım kaynıyor. Aryan ve kızlarıyla beraber yaşayamam. Bu şekilde olmaz.
Anneme ne oldu ki? Annem burada değil. Ama babam odada olduğunu söyledi. Annem burada değil ki. Anne neredesin? Anne! Anne!
Rahatla Imarti, rahatla.
Beni anlamıyorsun Rudra. Ben Mahua değilim. Ben İmarti'yim. Ve İmarti de Aryan'dan çok fazla nefret ediyor. Öyle çok ki az daha Aryan'ı öldürecektim. Böyle yaşayamam Rudra. Ben bu hayatı asla yaşayamam.
Biraz sabret Imarti. Diwali bayramında her şey bitecek. Sana söz veriyorum.
Rişna, Aryan ve Mahua'nın öz kızı. Bu sır asla ortaya çıkmayacak.
Seni bir tek ben duyabiliyorum. Hani o çok sevdiğin ailen var ya, ben onları tek bir hareketimle öldürebilirim.
Hayır! Bunu bunu yapma, hayır! Aryan! Neden bu kadar korkuyorum Tanrım? Yalvarırım ailemi koru. Tek bir şey biliyorum. Ben şu anda ailemin yanındayım. Ama nerede? Ben, ben, ben onları nasıl görebilirim?
Abir bırak! Abir bırak! En sevdiğim diziyi izlemek istiyorum. Birazdan başlayacak. Bırak dedim.
Daha sonra izle. Birazdan en sevdiğim çizgi film başlayacak.
Bırak şunu yoksa tokadı yiyeceksin.
Cesaretin varsa vur. Bak seni nasıl dövüyorum şimdi.
Abir, niye Gauri'yi rahatsız ediyorsun? Bıraksana, televizyon izleyecek.
Kardeşsiniz diye sen onu savunuyorsun ama şimdi ben izleyeceğim.
Hayır, ben izleyeceğim.
Evet, kardeşim izleyecek.
Hayır, ben izleyeceğim.
Ver şu kumandayı.
Bak seni fena
Hey, niye gürültü
Hayır.
yaparım Abir.
yapıyorsunuz?
Hey sen, delirdin mi? Bırak onu.
Televizyonu ben izleyeceğim, işte bu benim hakkım.
Seni terbiyesiz çocuk. Buna terbiye vermediniz mi?
Öyle mi? Sizin torunlarınız çok mu masum?
Hey! Sakın torunlarım hakkında tek bir kötü söz edeyim deme.
Edersem ne olur? Yoksa döver misin?
Ben seni dövmekle uğraşmam. Öbür dünyaya yollarım. Getireyim mi tüfeği?
Beni tüfekle mi korkutacaksın? Ben tüfekten müfekten korkmuyorum.
Bir kurşunluk canın var, onu da ben almayayım. Ha? Basit insanlarla uğraşamam. Gauri, hadi kızım yürü. Dizini büyük televizyondan seyredelim. Ver şunu, hadi. Al şunu da.
Annemle konuşmalıyım. Odasına geri dönmüş olabilir. Bu ne? Annem beni yatırmadan uyumuş. Bana ninni de söylemedi.
Ne oldu? Ne bakıyorsun?
Gauri, sence annem gerçekten biraz değişmedi mi?
Rişna, annem hiçbir şey hatırlamadığı için öyle düşünüyorsun. Babam anneme biraz zaman vermemiz gerektiğini söyledi. Yavaş yavaş her şeyi hatırlayacak. Rişna, eğer o bizim annemizse Abir'in annesi kim?
Bunu hiç düşünmemiştim. Abir neden bizim annemize anne diye sesleniyor?
Kimse var mı? Aryan! Rişna! Kimse var mı? İmdat! Aryan! Babaanne!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.